Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk yine arabada birlikte görüntülenmiş oldu. Arkadaşlar, acaba neler oluyor? Sizler için çok güzel bir görüntü paylaşmış olduk. Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'in arabada birliktelik görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Acaba yine bir dizi aşkı gerçek mi oluyor? Dizi başlamadan gerçek olan aşk görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Dizimiz Muhteşem Yazgı dizisinden gelen esrarengiz kareleri sizler için severek paylaşıyoruz ve paylaşımlarımız devam edecek. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Çok güzel bir diziniz. Seve seve izleyeceksiniz. Mükemmel bir dizimiz yine ekranlara gelmiş olacak. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like ve yorumlarınızı bekliyoruz.